Herkese yepyeni bir günden, yepyeni bir haftadan tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bu yazılım şirketi bir başka serimizden siz değerli yatırımcıların da en çok sevdiği serisinden olan ve gerçekten siz değerli yatırımcıların da çok beğendiği hisselerden birisi olan ve kısa zamanda bize çok güzel karlar sağlayan kafein hissesini sizlerle beraber değerlendirip yorumlayacağız. Bakalım ileriki günlerdeki destek ve direnç noktalarımız nereler? Hem sizlerin isteği üzerine dolar bazlı grafikte de biraz analiz yapacağız. Hem de TL bazlı grafikte de destek ve direnç noktalarımızı değerlendirip yorumlayacağız. Daha önceki videomuzdan da çok güzel destek bantlarımız ve direnç bantlarımız vardı. O direnç bantlarına kadar gittiğimizi ve oradan bir satış yediğimizi görüyoruz. Şu anda o iki bant aralığında ilerlemekteyiz. Bakalım ileriki günlerdeki bu ilerleme daha nerelere kadar gidecek? Kafein hissesi biz değerli yatırımcılara daha nasıl paralar kazandıracak? Bunların hepsini değerlendirip yorumlayacağız. Sizlerin de elinde kafein hissesi varsa sizlerin de yorumlarını merak ediyorum. Aşağı yorumlara yazmayı unutmayın. Elimden geldiğince tüm yorumları değerlendirmeye ve cevap vermeye çalışıyorum. Videolarımı beğeniyorsanız bir beğeni atmayı ve abone olmayı da unutmazsanız çok sevinirim. İsterseniz gelin sizleri de daha fazla bekletmeden hızlıca videomuza başlayalım. İlk olarak hatırlarsanız şöyle bir kafein hissesi analizimiz mevcuttu ve çok güzel bir şekilde de o direnç ve destek bantlarımızdan güzel birer tepki aldığımızı görüyoruz. Hatırlarsanız sizlere hedef bandı olarak tam olarak 170 bantlarını vermiştim. O videoyu da izlemek isterseniz muhtemelen şu sağ köşeye koydum arkadaşlar. Videoya gitmek isterseniz de oradan izleyebilirsiniz. Şu video olması lazım. Gördüğünüz gibi 170 bantlarına kadar güzel bir şekilde gittik ve 170 bantlarından iki kere bir satış yediğimizi görüyoruz. Zaten hatırlarsanız bir kanal içerisindeydik ve bu kanalın kırılımıyla beraber kendimizi daha hızlı bir şekilde yukarıya atacağımızı söylemiştim. Bunun üstünde bir gün kapanışı yapmamızla beraber şöyle %25'e yakın bir kar sağladık. 170 bantlarından bir satış yedikten sonra da tekrardan kanal bandına kadar esnediğimizi ve 140 bantlarında bir destek bulduğumuzu görmek mümkün arkadaşlar. Bu hisseyi biz aldığımız bantlarda bu şirket şu an şöyle 50 TL falan bantlarındaydı ilk girdiğimizde. Çok kısa bir zamanda gerçekten bizlere çok güzel bir şekilde para kazandırdı. Özellikle şu düşüş döneminde alan arkadaşlarım şu anda %250'ye yakın bir kar sağlamış gibi görünüyor. Bu arada sizler de kaç TL'lerden tutuyorsunuz kafein hissesini ve daha ne kadar tutacaksınız? Bunları da yorumlara yazarak belirtebilirsiniz. Bakalım bizlere daha nasıl paralar kazandıracak? Bunları sizlerle beraber değerlendireceğiz. Şöyle ileriki günlerdeki destek ve direnç noktalarımıza bakacak olursak aslında ilk olarak güzel bir destek noktasından tepki aldığımızı söyleyebiliriz. Kanalın üst bandından güzel bir şekilde destek noktası bulduk ve bu kanalın içine tekrardan girmediğimizi ve yükseliş serisine devam edebileceğimizi gösteren bir olay olarak değerlendirilebilir.
Eğer tekrardan kanalın içine düşmüş olsaydık arkadaşlar, şöyle anlatayım sizlere de. Kanalın içine düşseydik eğer kanal bandında bir ilerleme olacaktı ve tekrardan kanalın orta bandına doğru, yani 130 bandlarına doğru bir geri çekilme görülebilir. Eğer kötü bir olay ya da kötü bir durum olsaydı da tekrardan kanalın alt bandı olan 120 bantlarına kadar bir geri çekilme görülebilirdi. Ancak şu anda gördüğünüz gibi kanalın üst bandından tekrardan tepki aldığımız için de tekrardan yukarı bantlara doğru döndüğümüzü söyleyebiliriz. Sabahlara doğru hatta daha da derin bir satış yemiştik. Ancak şu an tekrardan bir toparlama ve yukarıya doğru gitme görüyoruz. Eğer burayı da bir çekiç yapacak olursa muhtemelen 170 bantlarında kırmasını bekleyebiliriz. Ara destek bölgelerimize bakacak olursak ilk ara destek bölgemizin 137 bantlarında olduğunu görüyoruz. Yine kanal içerisine doğru inersek 137 bölgeleri bizim için güzel bir destek bölgesi olacaktır. Yine altta 130 ve 125 bantları sırasıyla destek bölgesi oluşturacaktır. BIST durumunda çok kötü bir düşüş yaşanır, savaş durumu ya da seçimde kötü bir olay olursa tekrardan kanal içine ilerleyip ve daha alt bantlara doğru ilerleyeceksek de yine kanalın en alt bandı olan 120 bantlarına doğru gerilememiz mümkün arkadaşlar. Yani destek bantlarımız aslında şu an bu şekilde, ancak bakın kısa bir zamanda %250'ye yakın bir yükseliş serisi yakalamış bir şirket. Yani kısa zamanda yüksek oranda primlenmiş. Şu anda giriş yapacak arkadaşlarım varsa da fiyat kazanç oranının biraz daha dengelenmesini ve yeni bilanço raporlarının gelmesini bekleyebilir. Çünkü şu anda çok yüksek oranda kar elde etmiş insanlar var. Onlar kar realizasyonu yaptıklarında yüksek oranda düşüşler görebiliriz ki bunu asla istemeyiz. Sizlerin zarar etmesini asla istemem. Onun dışında yukarıdaki artık direnç bölgelerimize bakacak olursak da ilk olarak 170 bantlarının şu anda güzel bir direnç bölgesi olduğunu görüyoruz. 170 bantların üstünde bir gün kapanışı yapıp eğer burada bir tutunma gerçekleştirirsek direkt olarak gideceğimiz noktanın artık 190 bantları olduğunu söyleyebiliriz. 190 bantlarından da yine hafif de olsa bir satış yeme potansiyelimiz mevcut arkadaşlar. Yani hızlı bir şekilde burada bir gün kapanışı yaptıktan sonra da şöyle %15'e yakın bir kar potansiyeli mevcut şu an için. Onun dışında arkadaşlar şu anda bu Fibonacci'yi sileceğiz ve ileriki günlerdeki TL bazlı hedeflerimize bakacak olursak da aslında şu anda bakın, yani yeni Fibonacci çizdiğimde bile en tepe noktasına kadar geldiği için yeni hedefler belirlemekte çok zorlanıyoruz. Yani bu ne demek oluyor biliyor musunuz? Aslında şu an şirket diyor ki bana, ben yakın zamanda çok güzel bir prim sağladım ve artık belirli bir dönemde olsa şu anda bir gerilemeye girmem gerekiyor. Evet, çok güzel bir şekilde iş anlaşmaları yaptım. Güzel bir şekilde kar oranı sağladım. Ancak şu anda kısa bir zamanda olsa şöyle bir düşüş trendine girip artık yeni hedefler belirlemek için biraz gerilemem lazım. Hani yükseldikten sonra bakın burada da aynı şekilde olmuş. Güzel bir şekilde yükselmiş ve hafiften de olsa bir geri çekilme görüyoruz. Tekrardan bir yükseliş serisi ve tekrardan bir geri çekilme. Tekrardan bir yükseliş serisi ve tekrardan bir geri çekilme. Tekrardan bir yükseliş serisi, tekrardan geri çekilme, tekrardan yükseliş serisi ve tekrardan bir geri çekilme görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şu an için yani TL bazlı grafikte baktığımızda aslında son hedefimizin 190 bantları olduğunu görüyoruz. 190 bantlarına geldiğinde de güzel bir şekilde tepki almayı bekleyebiliriz. Bakalım ileriki günlerdeki geri çekilme gelecek mi? Gelirse nerelerden gelecek? Bunları da değerlendirip yorumlarız. Şu anda gördüğünüz gibi hareketli ortalamalardan çok çok uzaktayız. Biraz da olsa hareketli ortalamalara doğru bir geri çekilme görülebilir. TL bazlı grafikte kısa zamanda çok güzel karlar sağlayabilen bir şirket ve ileriki günlerde de daha güzel karlar sağlamasını beklediğimiz bir şirket. Bahsettiğim gibi çok kısa bir zamanda yüksek oranda yükseldi. Dikkat etmenizde fayda var arkadaşlar. Bir de şöyle sizlerle beraber dolar bazlı grafiğimizi değerlendirecek olursak da dolar bazlı grafiğimize baktığımızda ilk olarak gördüğümüz noktanın arkadaşlar şu anda satış yediğimiz bölgenin 2021 yılındaki zirve noktamız olduğunu görüyoruz. Zirve bantlarımızın tam olarak gördüğünüz gibi 5.10 dolar bantları olmuş ve 5.10 kısımlarından güzel bir satış yiyerek dip noktaya kadar 0.80 bantlarına kadar bir geri çekilme olduğunu görüyoruz. Yani dolar bazlı bakacak olursanız aslında şirketimiz şu anda neredeyse 3 yıldır hiçbir şey kazandırmamış. Ama TL bazlı da güzel bir şekilde para kazandırdığını söylemek mümkün. Onun dışında şu anda bu yediğimiz satıştan dolayı bir geri çekilme görülebilir. Dolar bazlı destek noktalarımıza likidasyon bölgesi olarak bakacak olursak şu anda 4.30 bantlarının güzel bir destek bölgesi olduğunu görüyoruz. 4.30 bantlarında tutunamazsak da ara direnç bölgesi 3.80 ve onun da altında en önemli destek bandımızın 3.36 bantları olduğunu görebilirsiniz. Tabii ki buralar şöyle bakacak olursanız bile yine çok yüksek oranda likidasyon bölgeleri, yani yüksek oranda düşüş noktaları olarak değerlendirilebilir. Ara direnç ve ana direnç bölgeleri olarak da değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle alttan da gelen bir destek bandımız mevcut. Eğer böyle hafiften olup düşecek olursa da yine bu destek bandının bizi ileriki günlerde korumasını bekleyebiliriz arkadaşlar. Şöyle dolar bazlı grafikte bir Fibonacci çalışması yapacak olursak da arkadaşlar tepe bölgemizden alt bölgemize doğru çektiğimizde güzel bir şekilde çalışan Fibonacci olduğunu görüyoruz. Gördüğünüz gibi burada bir direnç bölgesi oluştururken alt tarafta bir destek bandı oluşturuyor. Aynı şekilde bakın verdiğim 3.40 bantlarının güzel bir şekilde destek ve direnç bölgesi olduğunu görüyoruz. Yine aynı şekilde 4 bantlarının da güzel bir şekilde bize destek bölgesi oluşturacağını söylemek mümkün arkadaşlar. Şu anda takıldığımız bandın bir önceki zirvemiz olan 5.10 bantları olduğunu görüyoruz. Buradaki bir gün kapanışıyla beraber ilerideki direnç bölgelerimize bakacak olursak da şu anda ilk direnç bölgemizin hemen bir üst bantta olan gördüğünüz gibi 6 dolar bantları olduğunu görüyoruz. 6.10 bantlarından bir satış yemezsek eğer hedef bandımızın şu anda 7.53 dolar bantları olduğunu söylemek mümkün arkadaşlar.
Eğer dolarda bir düşüş, bir geri çekilme ya da seçim sonrasında gerçekten Türkiye'nin ekonomisinde güzel bir toparlanma görürsek ve BIST endeksinde de hızlı yükseliş serisine devam edersek kafein yazılım hissesinde dolar bazlı anlamda da 3 yıl aradan sonra güzel paralar kazanmaya başlayabiliriz. Onun dışında ileriki hedeflerimiz için de şöyle durdurarak bakabilirsiniz arkadaşlar. Özellikle 618 bantlarının güzel bir direnç bölgesi olduğunu unutmayın. Şu anda TL bazlı grafikte takıldığımız noktanın 3618 bantlarına denk gelen 15 dolar bantları olduğunu görebilirsiniz. Onun dışında şöyle aslında bakacak olursanız 3 yıl içerisinde gerçekten güzel bir şekilde çanak formasyonu oluşturmuş gibi görünüyor. Şu anda birçok dolar bazlı grafikte gerçekten böyle güzel bir şekilde çanak formasyonu görmekteyiz arkadaşlar. Hani ne kadar dip, ne kadar çanak formasyonu orası biraz tartışılır. Ancak güzel bir şekilde şu anda bir çanak formasyonunu takip ettiğini söyleyebiliriz. Çanak hedefi olarak da biliyorsunuz ki çanağın en alt bandından en üst bandına kadar bir yükseliş serisi yakalıyoruz. Daha sonra çanak kırılımı geldikten sonra bakın çanak kırılımı gelip tutunduktan sonra bu hedef kadar yukarıya gitmemizi bekleyebilirsiniz. Yani şu anda bu hedef aslında çok yüksek oranda bir hedef. Umarım tutar. Ama şu anda da bunun tutmasını bekleyemeyiz arkadaşlar. 25-30 dolar bantlarına kadar bizi götürmesini bekliyor şu an bu çanak hedefinin. Yani tutmasa bile bizi şu şöyle 11-15 dolar bantlarına kadar götürse bile bize çanak hedefinin kafein yazılım hissesinde çok güzel paralar kazandırmasını bekleyebiliriz. Tabii ki bu çanak formasyonu tartışılabilir bir formasyon. Onun da yorumlarını merak ediyorum arkadaşlar. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bu formasyonu? Bakalım dolar bazlı grafikte de ileriki günlerdeki kırılımla beraber nasıl bir değerlendirme ve kazanç sağlayacağız. Onun dışında son olarak şöyle dolar bazlı grafiğin hareketli ortalamalarına da bakacak olursak yine güzel bir yükseliş serisinden hareketli ortalamalarda uzak olduğumuzu görüyoruz. Botumuza bakacak olursak da hala botumuzun da yine aynı şekilde 3.30 bantlarında güzel bir destek bölgesi bulduğunu görüyoruz. Bakalım ileriki günlerdeki kar oranları nasıl olacak? İleriki günlerde açıkladığı bilanço raporlarıyla ve yaptığı kar oranlarıyla da tekrardan bu şirketimizi değerlendirip yorumlarız. Zaten şirketi biliyorsunuz arkadaşlar, özet raporlarında, satışlarında, esas faaliyet karında düzenli bir şekilde artış görüyoruz. Çeyreklik net karında belirli oranlarda düşüş olsa da ileriki günlerde bunu toparlamasıyla beraber tekrardan çok daha güzel karlar sağlamasını bekleyebiliriz. Şu anda şirketimizde 5 Mart'a kadar brüt takas ve kredili alım ve açığa satış yasağı mevcut. Bunların da bitmesiyle beraber tekrardan şirketimizde bir hacim artışı görmemiz mümkün. Kafein yazılım zaten biliyorsunuz ki yazılım işleriyle uğraşan her türlü dış kaynakta ve iç kaynakta birçok analizde ve yazılım geliştirme anlamında birçok iş yapıyor arkadaşlar. Şu anda birçok yatırımcıyı tedirgin eden tek faktörse gördüğünüz gibi şirketin sermaye paylarının %70'den fazlasının halka arz olması. Bu fiili dolaşım payının bu kadar yüksek olması da şirketin fiyat performansını elbette ki etkileyecektir arkadaşlar. Zaten şirketimiz iş anlaşmalarıyla ön plana çıkan bir şirketti ve ileriki günlerde de yapacağı iş anlaşmalarıyla beraber yine çok daha güzel performanslar sergilemesini beklediğimiz bir şirket.
Şu anda herhangi bir şekilde bedelsiz sermaye arttırımı mevcut değil. Onun dışında halka arz olduğu tarihten itibaren düzenli bir şekilde temettü dağıtıyor. Her yılın 4. ayında temettü dağıtıyor. Yani Nisan ayında yine bir temettü dağıtımı görebiliriz şirket açısından. Rakip analizine de bakacak olursak da son olarak değerlendirdiğimiz bantta şirketimizin şu anda 2.9 milyar TL'lik piyasa değeriyle fiyat kazanç oranının 24.5 olduğunu görüyoruz. Piyasa defter değerinin ise 9.64'lerde dolandığını söylemek mümkün. Aynı şekilde FAVÖK oranının da 24.70'lerde olduğunu görebilirsiniz. Biz bu şirketi ilk değerlendirdiğimizde arkadaşlar bu kadar ucuz fiyat kazanç oranına bu kadar güzel bir şirket bulamazsınız diye değerlendirmiştik. Şu anda fiyat kazanç oranının bakın piyasanın ortalamasına geldiğini ve şirketin kendi fiyatlarında dolandığını söylemek mümkün. Yani kısa zamanda evet gerçekten çok güzel paralar kazandık. Ama artık belirli noktalarda da bu şirketlere dikkat etmemiz gerekiyor. İleriki günlerdeki iş raporlarını ve bilançolarını inceledikten sonra da artık yepyeni kararlar vermeye başlayabiliriz. Şirketin bilanço tarihine tam olarak emin değilim. Bilançolar açıklandıktan sonra da ileriki günlerde tekrardan bir değerlendirmesini yaparız. Zaten bilançoları geldikten sonra da fiyat kazanç oranının yeniden düzenlendiğini ve çok daha güzel performanslar sergilemesini beklediğimiz bir şirket. Umarım bu fiyat performansını da ileriki günlerde tekrardan ve tekrardan değerlendirip yorumlarız. Sizlerin de elinde kafein hissesi varsa sizlerin de yorumlarını merak ediyorum arkadaşlar. Aşağı yorumlara yazmayı unutmayın. Gerçekten çok fazla yükseldi mi yoksa daha yolu var mı? Bunu da yorumlara belirtmeyi unutmayın. Videolarımı beğeniyorsanız bir beğeni atmayı ve abone olmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Son bir hatırlatma olarak SPK uyarınca burada yaptığım analizler hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi içermemekle birlikte tamamen kişisel analizlerimdir. Lütfen siz de yatırım yaparken profesyonellere danışın. Şimdiden herkese bol kazançlar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın.